Evet, Barla Lahikası sayfa kırk altı, mektup kırk, Sabri abinin mektubunu okuyacağız. Burak-ı tevfik ile hakaiki semavata rahı urucu iraye ve tefhim için tanzim ve tasnif buyurulan ve her bir lem'ay ulviyesi akli ve nakli binler ayat ve alaimi imanı fevkalhat izah ve ispat eden ve bir mirkat-ı iman ve bir mirat-ı vacibül vücut vel mennan olan ve sarayı dar-ı bekanın elmas bir miftahı bulunan yirmi ikinci Bahr-ı Hakaik'ı inayet-i ilahi ile istinsaha muvaffak oldum diyor Sabri abi. yirmi ikinci sözün, yani şu risaleyi ifade ediyor. Bunu da gösterelim. Burada yirmi ikinci söz Bismillahirrahmanirrahim ve yadribullahul emsale linnâsi leallehum yetezekkerun ve tilkel emsalu nadribuha linnâsi leallehum yetefekkerun ayetinin bir tefsiri iki makamdan oluşuyor. Birinci makam on iki bürhan ile, ikinci makam da yine on iki lem'a ile kainat üzerindeki tevhid sikkelerini ifade ediyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in çok yerde bize fenzur, nazar et, bak diye emir buyurmuş olduğu ve kainat üzerinden bizim çok basit gördüğümüz, meylufatlarımızdan bildik, bildiğimiz şeyler zannettiğimiz şeyler üzerindeki tevhid ve Cenab-ı Hakk'ın o tevhid sikkesi üzerinde Cenab-ı Hakk'ın vacib vücut yani varlığını ispat etmiş olduğu bir risale. yirmi ikinci söz. Gerçekten çok önemli bir risale. Bu yirmi ikinci sözün ciddi okunduğu zaman kainatta bizim sürekli şekilde gördüğümüz şeyler üzerindeki Cenab-ı Hak yazısını, Allah yazısını, tevhid yazılarını görmeye başlarız. O yüzden e, tevhid noktasında e, tevhid hakiki ve tevhid-i ami ne demek? Yani biz mesela iman etmişiz ama ama bir sürü alemimizde esbaplar ve ondan sonra sebep sonuç ilişkileri var. Alemimiz çok delik o noktadan. E, tevhid hakikinin nasıl olmasının lazım olduğunu ders veriyor bize. Üstad Kastamonu Lahikası'nda sayfa iki yüz ellide yirmi ikinci söz için çok güzel bir nokta var. Onu çok hoşuma gidiyor. Onu bir e, okuyalım. yirmi ikinci sözün önemini izah etmiş olduğu kısa bir yer. Sayfa iki yüz elli Kastamonu Lahikası'ndan okuyoruz. yirmi ikinci sözü tahsil edilirken dinledim. Gördüm ki içinde hem külli zikir, hem geniş fikir, hem kesretli tehlil, hem kuvvetli iman dersi, hem gafletsiz huzur, hem kutsi hikmet, hem yüksek bir ibadet-i tefekküriye gibi nurlar var.
Bak şimdi ne, ne kadar saydı? Hem külli zikir. Nasıl bir zikir? Külli zikir. Yani mevcudatın yapmış olduğu zikirlerin farkına varıp Halife-i Ruh-i Zemin olarak sen o zikirlerin üzerine alıyorsun. Külli zikir budur. Mesela ben şimdi bir oturuşta kaç tane la ilahe illallah çekerim? beş bin, on bin, yirmi bin, otuz bin bastı. Değil mi? Ve hatta kaç e, ya latif çekerim? beş bin, on bin, otuz bin. Hani zorlasak. Ama bir ağacın yaprakları sayısınca ya latif çeken bir ağacı ben ciddi şekilde tefekkür etsem, onun zikrine e, farkına varsam o, oradaki yapraklar sayısınca zikre sahip olurum ben. Külli zikir budur. Hem geniş bir fikir, yani senin şuurunu açıyor, farkındalık katıyor. Hem kesretli tehlil, sürekli şekilde Cenab-ı Hakk'ın varlığını görüyorsun. Hem kuvvetli iman dersi, hem gafletsiz huzur. Her şeyi Allah'a verince gaflet ne demek? Cenab-ı Hakk'ı unutmak. Her şeydeki Allah yazısını gören insan Cenab-ı Hakk'ı unutur mu? Unutmaz. Hem kutsi hikmet, her şeydeki yaratılıştaki hikmeti, o mektupları okuyorsun. Hem yüksek bir ibadeti tefe- tefekkürüye gibi nurlar var. yirmi ikinci sözün içerisinde. Bir kısım şakirtlerin ibadet niyetiyle risaleleri ya yazmak ya okumak ya veya dinlemek deyin hikmetini bildi. Biz yani kuru bir iddia değil bizim risaleleri okumak ibadettir. Niye? Çünkü anlayarak Kur'an okuma hükmüne geçiyor. Risale-i Nur talebelerini okuyarak, yazarak, dinleyerek bunu, bunu bu şekilde görmelerini, hikmetini anladım diyor üstad ve barek Allah dedim, hak verdim. yirmi ikinci söz hakkındaki üstadın da Kastamonu arkasında geçen e, noktası. Sabri abi de bu e, Risale'den almış olduğu istifadeyi Barla Lahikası sayfa kırk altı mektup kırkta ifade etmiş.